Görünmez olmak artık hayal değil. Çin ve Singapurlu bilim adamları iki hayvanı görünmez yapmayı başardı.
明白拍一下。
Optik teknoloji kullanılarak gerçekleştirilen altıgen şeklindeki aletle bir kedi ve balık görünmez oldu.
上面有一个，
Şeffaf haldeki aletin arka planındaki nesneler görünmeye devam ederken aletin içine sokulan hayvanlarsa ışığın yansımaları kullanılarak görünmez hale getirildi. Projede görev alan bilim adamı Zeng Bin, bu alet ışığı bükerek tekrar bizim saklamak istediğimiz nesneye iletiyor. Işığın hapsolmasıyla da nesne görünmez oluyor. Ama henüz çok ilkel safhada dedi.
这样可能就比较不好了。嗯，这块，这样应该就可以了吧。